Merhaba arkadaşlar. yirmi bir günde güç içinizde çalışmamızın son günlerine gelmiş bulunmaktayız. Bugün on dokuzuncu gündeyiz ve son iki dersimiz kaldı. Şükretme tavrını yaşamak bugün on dokuzuncu günümüzün konusu. Bugün hayata tüm hediyeleri için teşekkür etmeye adanmış bir ders işleyecek ve her gün nasıl şükredeceğimizi öğreneceksiniz. Bereket ve şükretmenin el ele ilerlediğini biliyor muydunuz? Evet, ben daima evrensel bilgelikte olmaya, evrensel güç tarafından destekleniyor olmaya şükrederim. Evrene şükretmeyi ve sevdiğimi fark ederim. Ne kadar şükrederseniz o kadar çok iyilik alırsınız. İyilik ederken sadece maddi şeyleri kastetmiyorum. Hayatı muhteşem bir şekilde yaşamaya değerli kılacak bütün insanları, mekanları ve deneyimleri kastediyorum. Evet, hayatınız sevgi, neşe, sağlık ve yaratıcılıkla dolu olduğunda sürekli yeşil ışığa gelip daima park yeri bulduğunuzda ne güzel hissediyorsunuz. Öyle değil mi? Evet, işte hayatımız bu şekilde yaşanmalı. Eğer şükredersek hayatımız böyle güzel olur. Evren cömert ve geniş bir vericidir ve kendisine şükredilmesini sever. Bir arkadaşınıza hediye verdiğinizde ne hissettiğinizi bir düşünün bakalım. Eğer hediye verdiğimiz kişi ona kaşlarını çatarak "O bu benim tarzım değil" diyerek ya da böyle bir şeyi hayatta kullanmam derse o kişiye bir daha hediye vermek istemezsiniz. Ancak arkadaşınızın gözleri mutlulukla parlar ve memnun olur, teşekkür ederse ona sevdiği şeyi her gördüğünüzde alıp ona vermek istersiniz. Uzun zamandır bana gelen her hediye ve komplimanı şu düşünceyle alıyorum. Bunu coşku, memnuniyet, şükranlıkla kabul ediyorum. Evrenin bu ifadeyi sevdiğini öğrendim ve bu yüzden sık sık en muhteşem hediyeleri bile alabiliyorum. Sabah uyandığımız andan itibaren şükretmeye başlayın. Her güne bu güzel uyku için teşekkürler yatak diye başladığınızda günün geri kalanında şükredeceğiniz şeyler için düşünmeniz çok daha kolay olacak. Ve ben yataktan kalkarken seksen ya da yüz farklı mekana ya da şeye, hayatımdaki tecrübeye şükrediyorum. Akşam yatmadan önce gününüzü şöyle bir gözden geçirin.
Gerçekten hayatın zorlayanlarını bile, eğer bir hata yapıyorsanız, yaptığınızı hissederseniz ya da doğru bir tercih yapmadığınızı düşünürseniz kendinizi affedin. Aldığınız bütün dersler için şükredin. Acı dolu olanlar için bile, hatta sizin için verilmiş minik hazinelerdir. Onlardan bile öğrendiklerinizi hayatınız içinde daha iyi şekilde gelişir. İçinizdeki bir karanlık yönünüzü görürseniz onu coşkuyla karşılayın. Zira sizi rahatsız eden bir şeyden kurtulmaya hazırsınız demektir. O an şunu düşünebilirsiniz. Bunu gösterdiğin için teşekkür ederim. Bunu iyileştirip hayatıma devam edebilirim. Bugün ve her gün hayatınızdaki tüm iyi şeylere şükretmek için mutlaka bir zaman ayırın. Eğer hayatınızdaki iyi şeyler şu an çok azsa çoğalacaktır. Eğer bereketli bir hayatınız varsa artacaktır. Bu tamamen bir kazan kazan durumu. Siz mutluysanız evren de mutlu. Bu şükretme tavrı sizin bereketiniz ve bolluğunuzu artırır. Bugün insanlarla iletişim halindeyken onlara yaptıkları şeyler için ne kadar minnettar olduğunuzu söyleyin. Satış elemanlarına, garsonlara, postacılara, işçilere, işverenlere, dostlarınıza, ailenize ve yabancılara. Hadi bu dünyayı ve şükran, minnet duygularını veren ve bir alan yaratmaya, yapmaya biz de yardım edelim. Haydi şimdi şu olumlamayı tekrar edelim arkadaşlarım. Hayata coşkuyla veriyorum ve hayat da bana sevgiyle veriyor. Hayata coşkuyla veriyorum ve hayat da bana sevgiyle geri veriyor. Hayata coşkuyla veriyorum ve hayat da bana sevgiyle geri veriyor. Ve yirmi bir günde güç içimizdeki on dokuzuncu gün ayna çalışması egzersizine başlıyoruz. Evet, sabah gözlerinizi açar açmaz şu olumlamaları söyleyin. Günaydın yatak. Bana verdiğin bu sıcaklık ve konfor için sana şükrediyorum. Sevgili Gonca, bugün çok kutsal bir gün. Her şey yolunda. Günaydın yatak. Bana verdiğin tüm sıcaklık ve konfor için teşekkür ediyorum. Sevgili, kendi isminizi söylüyorsunuz. Bugün kutsal bir gün. Her şey yolunda. Birkaç dakika daha yatağınızda kalıp gevşeyerek şükredebileceğiniz şeyleri bir düşünür müsünüz? Hı?
Ne kadar çok şükredecek şeyimiz var acaba? Kalkmaya hazır olduğumuzda banyo aynamıza giderek tatlı tatlı gözlerinizin içine bir bakın. Şükrettiğimiz pek çok şeyi listeleyin. Onları birer olumlama gibi söyleyin. Örneğin güzel gülüşüm için şükrediyorum. Bugün, bugün mükemmel şekilde sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Bugün gidecek bir işim olduğu için şükrediyorum. Bugün buluşabileceğim dostlarıma şükrediyorum. Bugün ne zaman aynanın önünden geçerseniz geçin ve durun. O an şükrettiğiniz şeyi söyleyin. Evet. Meğersem bugün şükredecek o kadar çok şeyim varmış ki. yirmi bir günde güç içinize adlı çalışmamızın on dokuzuncu gününde günlük yazma egzersizine başlıyoruz. Ayna çalışması egzersizimizi bitirdikten sonra şimdi günlük yazma egzersizimize devam ediyoruz arkadaşlarım. Birinci adımda her gün şükretme tavrınızı besleyin. Bir şükretme günlüğü başlatın. Bir şükür defteri başlatabilirsiniz. Şükrettiğiniz şeylerin listesini yapın. Ayna çalışmanızda kullanmak üzere neleri şükrediyorsunuz? Olumlamaları yazın. Şükretmenin e, ilham verici hikayelerini okuyun. Kendi hayatınızdan ya da başkalarından hayatından esinlenerek şükretmeyle ilgili bir hikaye yazmanızı istiyorum arkadaşlarım. Nelere şükrediyoruz? Kimlerin varlığına şükran duyuyoruz? E, gibi gibi bunu siz kendi içinizdeki şükür e, ve ilhamlarınızı kendi hikayenizi yazabilirsiniz. Ve on dokuzuncu gün kalp düşünceniz. Hediyeleri iyi niyetle alır ve veririm. Varoluşumun derinliklerinde sonsuz bir şükran kaynağı vardır. Şimdi bu şükretme duygusunu serbest bırakıyor. Kalbimi, bedenimi, zihnimi, farkındalığımı ve varoluşumu doldurmasına izin veriyorum. Bu şükran duygusu benden çıkıp tüm yönlere doğru yansıyor. Dünyamdaki her şeye dokunur ve bana daha iyi olacak şeyler için şükran duymak için döner. Ne kadar şükredersem kaynağın sonsuz olduğunu o kadar çabuk fark ederim. Takdir ve kabul görmek. Bütün mucizeleri hayata çekerken bir ıknatıs gibi çalışırlar. İltifatlar ve bolluğun hediyeleridir. Onları iyi niyet ve nezaketle, zarafetle kabul etmeyi öğrendim. Eğer biri bana iltifat ederse ona gülümseyip Teşekkür ediyorum. Bugün bana yaşamın hediye ettiği çok kutsal bir gün. Evet, evrenin sunduğu sonsuz ölçüsüz bolluğu almak için kollarımı sonuna kadar açıyorum. İster gündüz olsun, ister gece olsun bunu alabilirim. Evren beni mutlu etmek için destekliyor. Ben sevgi dolu ve bereketli bir uyumla evrende yaşıyorum. Bunun için şükrediyorum. Bazen evrenin bana bir şeyler yaptığını ama benim geri ona vermek için hiçbir şey yapmadığım zamanlarım da oluyor. Ne yaparsam yapayım onlarla, onlara olan borcumu ödeyemeyeceğim ve zor zamanlarımda bana yardım etmek için deli gibi çırpınan insanları anımsıyorum. Fakat bundan sonra ve ben başkalarına yardım ediyorum. Hayat bu şekilde geliyor ve şu an burada olan bolluk ve bereketi şükretmenin tadını çıkartıyorum, rahatlıyorum. on dokuzuncu gün meditasyonumuz ışık geldi. Bu iki kişilik bir egzersiz. Bu yüzden size eşlik etmesi için arkadaşımızı ve aile ferdimizi davet edeceğiz. Yüzümüzü arkadaşımıza dönerek oturacağız. Birbirimizin elini tutup gözlerin içine bakacağız. Güzelce derin bir nefes alacağız ve tüm korkularımızı serbest bırakın arkadaşlar. Güzel bir derin nefes alıp tüm korkularımızı serbest bırakıyoruz. Bir derin daha nefes alıp bu sefer yargılarımızı serbest bırakıyoruz ve kendinize sadece bu kişiyle birlikte olmak için izin verin. Arkadaşınızla gördüğünüz her şey sizin yansımanızdır. İçinizdekinin size yansıması. Hepimiz biriz. Hepimiz aynı havayı soluyoruz. Aynı suyu içiyoruz. Dünyadaki aynı besinleri yiyoruz. Arzu ve inançlarımız, ihtiyaçlarımız aynı. Evet, arzu ve ihtiyaçlarımız aynı. Hepimiz sağlıklı olmak istiyoruz. Hepimiz sevmek ve sevilmek istiyoruz. Hepimiz rahat ve huzur bir şekilde, huzurlu bir şekilde huzur içinde yaşamak istiyoruz. Ve başarılı olmak istiyoruz. Hepimiz hayatımızı eksiksiz bir şekilde yaşamayı istiyoruz. Arkadaşınıza sevgiyle bakıp ondan sevgiyi geri almak için kendinize izin verin. Güvende olduğunuzu bilin ve arkadaşınızı mükemmel bir sağlık dileyin. Onun için sevgi dolu ilişkiler dileyin ki arkadaşınız size daima seven insanlarla çevrili olsun. Ona bolluk dileyin. Böylece arkadaşınızın refah içinde yaşasın. Onun içine konforluk dileyin. Verdiğiniz her şey katlanarak size geri döndüğünü bilerek söyleyin.
Ve her şeyin en iyisini dileyin. Bu hak edilmiştir. Arkadaşınızın bu dileklerini kabul etmeye ve niyetli olduğunu görün. Bu zaten böyledir. <laughs> Yarın yirminci gündeki Louise Hay çalışmamızın yirmi bir gün güç içinizde adlı çalışmanın yirminci günüyle devam ediyoruz. Bizleri YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, Telegram'dan ve tüm sosyal medyadan, e, yorum yapan, beğeni yapan ve kanalımıza abone olan herkese teşekkür ediyorum. Herkesin niyetlerinin güzellikle olmasını diliyorum, seçiyorum ve kabul ediyorum. Sizleri güzel kalbinizden öpüyorum arkadaşlarım. Teşekkür ederim.